Rap hayattır, rap yaşam, bugün de patlar hep kaçan. Sonunda anladım ve kaltak yanındakiler hep kaşar. Aynaya bak çocuk, bugün benim günüm. Kusura bakma dostum fakat bu parçadan sonra kalmaz dünün.
<laughs> Ya oğlum orospu çocuğusunuz.
Bu alemde padişah varsa sonu punchla idam.
Şarkı açıp korkmayın amına koyayım.
Sonuna kadar karşındayım, yoktur bende ima.
Şimdi SS'lerde ne olduğunu anlayacaksınız gençler.
Sikilmekten büyüyen götünü yoktur sığdıracak liman. Durduramaz inan beni, ayaklansa tüm gerilla. Dokunmadım öyle istendi ama bak sözlerini duydum inan bayağı istendim.
Bak bak orospu çocuğu.
Pantolon bayağı pislenmiş, namusun kanaat ister mi? Lan götün kanla doldu yani bayağı dislendim.
Birinci sınıf küfürleri anca bunlar diyor bak.
Namusun ayağa düştü mü? Yaptığın bayağı güçlü mü?
Adam çekiyor. Lan tamam gel.
Çıkarttım birkaç verse'ü dayağı düşkünüm.
Ananı sikim ben senin.
Bilirsin bayağı güçlüdür. Vurunca çarpasar onu hayatında nereden baksan aslanım bak kaldı 3 günün.
Ben yokken sövüyor bak. Bak SS'lere at diyor. Poseidon geldi anasını sikecek bak. Hesabımı kapatmasın söyle arkadaşına diyor bak. Al. Çocuğa 4-1 geliyorsun. Tabi ananı sikerim senin orospu evladı.
Tabelamdan akar yere şöhret tartışması yaratma kopa akar yere kanın. Şahinler de yüksek uçar unutma gözleri bakar yere. Abilerim de fahiş olarak tanır doğru şık bu fanım sensin.
Batu'nun özür dileyişi işte amına koyayım.
7 yıl emekledim yaptıklarıma yemek içinde dolaşıp aşkları söyler kaşar börek içinde.
Başka hesaptan. Tabi adama hesap bırakmadık. Başka hesaptan geliyor anca.
Ek içinde hayat köpek yemek BMW'de börek gerek size. Dönek herifler ün ve şöhret için krize girdi. Gördüm sorguladım dilinde korkularına kalkan oldum kenara attın hor kullanıp.
Alakamız yok diyor. Siktir.
Son kulları döndü dönek alışkındır metin belgesinde arama ilhamını kalem kağıt bul vuralım hasmı.
Bak çocuğa kaç kişi de alıyorlar. Batu İnci dahil.
Bayrak olma taraftarına beraberiz bırakın burjuva bardağını elini tutsun semaveri.
TM kurucuları, tim kurucuları amına koyayım. Bunları azarlıyor.
Selam verir selamette hela bulur kancık 34'te stalker'a bela denir selam.
Sikertim atmayın diyor. Sana Batu Allahu Ekber oldu zaten orospu çocuğu bak. Kurucu o değil diyor. Bunu açıkla diyor. Şarkımızı değiştirelim.
Bir hikayem bitmedi. Bu ne biçim iş? Böyle terletir mi kış? Şimdi tam zamanı aş.
Kimin diyor. Kim söyleyin kapatayım diyor.
Buna tam zamanı kaç.
Hadi kapat orospu çocuğu kapat. Yiğit'in çizse kapatırım diyor.
Bende yok amaç. Aç bir aç başında taç.
Bak ya. Bak şu kaşara zaten dokunmadım daha.
Sonra bir de büyük lanet.
Ayşenur kaşarı senin için geliyorum.
Sonuçta aç bu millet. Oyna herkes alet.
Rahat ol.
Şeytan veya şöhret. Gel de sahneye veda et. Sonunu bilmediğim bu filmi yarıda terk et.
Öylesine demiştim diyor. Senin dönekliğini sikim ben.
Kerkeze. Misali rap bu öyle gelmez her güne.
Evet beyler. Deniz İnci.
Şöyle sanma gelmez her yere.
VS atacağız dedim. Mobil olacağım dedim.
Böyle kolpa görmedin ki hiç.
Fark etmez dedi.
Adıyaman'dan Berlin'e of dile. Şimdi düşmüş alkole. Bu parça yarım voley. Leyla'nın yolunu hepsi gördü. Selam söyle Kamil'e.
İyi bulaş diyor.
Of çıkardın abine.
Neyse bak engelliyor.
Kafayı iyice yedik be.
Lan ananı sikim korkak orospu evladı.
Hikayeden geri kalan Mecnun zaten. Ne?
Ne? Sansi popo mu kaymış? Aha. Ay. Yavaşça poponu
Facemi kapatmasın ya o orospu çocuğu.
Üçüncü sınıf poponu kaydır. Ne? Ne? Salvo oyunun aldı. Ne? Ne?
Versene o hesabı diyor.
Sansi popo mu kaymış?
Sövüyoruz, evet.
Ay.
Sövüyorum gördüğünüz gibi.
Yavaşça poponu kaldır.
Cevap yok.
Sınıf poponu kaydır.
Amına kodum mobil hızlı yazıyorum senden.
Salvo oyunun aldı.
Allah'a.
Benim içimde olmuştu hala paranın üstü var. Doğduğumdan ölene kadar Kadıköy Üsküdar.
Ya
Dedenin adını Şam'da duydum, ince çizgi var.
ne diyeyim ben şimdi size?
Bak yaşamla ölümün arası ince çizgi var.
Bekleyin bakın daha nelere göstereceğim.
Var. Kalk.
Bak gelsinler diyor.
Koşarak kalk çünkü yazmak lazım.
Oktay Gökkaya.
Yarın için budur güvence hep yazmak lazım.
Tim kurucuları bu orospu çocuklarının.
Müzik çaldı düşünceler her gün yazmam lazım. Pususunda bekleyenlere bak.
Sikim sizi.
İnsanlar paranoyak.
Geri zekalılar.
Lafı bırak.
Deniz'in hesabını kapamışlar diyor.
Yazmak lazım. Yarın için budur güvence hep yazmak lazım. Müzik çaldı düşünceler her gün yazmam lazım.
Ekle ekle amına kodum göt gibi şimdi cevap veremiyorum.
Pususunda bekleyenlere bak. Benim paranoyak.
Tim sahibi bak.
Öteye bak.
Bu sürtüye taktım özellikle sikeceğim.
Kendini beğenmiş. Hainler daimi bazen gereğinden fazla özgüven sahibi. Gariptir hainim, tabiptir daimi bu salvo. İblisin kamili kamil kendinin haini. E şimdi kim dinleyecek beni? Şimdi TV'deyim, haydi dans edeceğim tabi.
Boş yere sikertme atma, insanların reislerine kafamı tutuyor.
Koldan öte boğaza çökene el vereceğim buddy.
<laughs> Ananızı sikim.
Psikopat yazar geri gel diyeceğim tabi.
Cevap veremiyorsunuz, sövüşçü diye geziyorsunuz lan orospu çocukları size.
Hey, elinde asası, içinde tasasıyla yuvarlaklar masası.
Amına kodum.
Karşısında yuvarlaklar, içinde çabası. Bazısı aynısı kalsın kararsın aklı. Biliyorsun ki iyi, genelde pozitif değil.
Ya ananı sikim senin. Caner Korka.
Çünkü bu en garip bilim, ayrıca en kral film. Şarkılarımı silip kaleme alıp silkineyim bazen.
Caner'in facesindeydim. Ay Yiğit'in facesindeydim.
Ve şöyledir rap direnmek.
Baktım o etrafa.
Yazmak lazım, yarın için budur güvence hep.
Kendime ekledim falan.
Yazmak lazım, müzik çaldı düşünceler her yazmam lazım.
Yiğit'in face uçurmuşlar. Ben de bunu uçuyorum. Bak haklısın, ben kaçar beni bulaştırmayın diyor.
Pususunda bekleyenlere bak, insanlar paranoyak, lafı bırak.
Ya ne kadar adamsın.
Yazmak lazım, yarın için budur güvence hep. Yazmak lazım, müzik çaldı düşünceler her gün. Yazmam lazım, pususunda bekleyenlere bak.
İşte aldım kendimi falan.
Benim paranoyak, öteye bak.
Uzun hikaye. Hayri'yi aldım da orada yanlış gördüm.
Uzunca yolculuğum çocuğun oyunu oldu mu? Varoştan havama kadar tüm koyunlar uyudu mu?
Sikertme atmam diyor. Bak.
Dum taka durdu mu? Durum rapçiler tuttu mu? Sorun hayalin oldu mu? Oyun düzeyi en zoru.
<laughs>
Denediniz ve olmadı bu salvodan bir jest. Rapçi kurala uymalı mı? Endüstriyel ses.
Kardeş diyor.
Irkçı değil ama SS. Beynim kafes. Ait değil bir kesime. Ve bak bu best. Formatına uymayınca tut sesimi kes. Ek 80'inde ezgi çünkü her yer kafes.
Siktir sizden işte. Orospu çocuğu yalancı.
Kafamda birikim birikir bir iki bir iki mikrotest.
Adem'e sövmüşler bana Erhan diye.
1 milyon mastürbasyon demek 6 milyon seks.
Ananızı sikim. Zekisiniz ya siz.
Şehirde kaos var. Her yerde kaos bak. Benimle sorgunu bırak, karanlık yorulma salak.
Hayri'me for veriyorum bu arada yani.
Bunu yapanlar ya salak ya da salak.
Hayri'ye for amına koyayım.
Yazmak lazım, yarın için budur güvence hep. Yazmak lazım, müzik çaldı düşünceler her gün. Yazmam lazım, pususunda bekleyenlere bak.
Söv bana diyorum lan, söv bana.
İnsanlar paranoyak, lafı bırak. Yazmak lazım, yarın için budur güvence hep. Yazmak lazım, müzik çaldı düşünceler her gün.
Zevkine sövüyorum diyor.
Yazmam lazım, pususunda bekleyenlere bak. Benim paranoyak, öteye bak.
Kaçtı orospu çocuğu, görüyor musunuz?
Ananın amına balgam atayım. Son olarak Batu İnci'nin facesine Allahu Ekber edişim. Tekbir. Yes. Sustu işte bu da. Kaldırsın diyorum, engeli kaldıramıyor. Arkadaş çok güçlü ya. Aldı. Korkuya bak amına koyayım. Pampa falan siktir. Batu İnci'nin götünden ayrılmayan bir dakika, yanlış. Amına koyayım. Orospu çocuğu Batu İnci kim diyor. Senin ananı avradını sikim ben. Son olarak Yiğit'ime de for. Ananızı sikeceğim, daha başlangıçtayım. Taktım size orospu evlatları. Daha tim ismi yok. Anasını siktiğimin orospu çocukları.